Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan bir Granny videosuyla. Lan! Mahalledeki veletleri sikeceğim şimdi ya. Sürekli aynı oyunları çekmekten bıktım. Sürekli Granny Granny beynim doldu artık. Aslında çok fazla da oynamıyorum yani. İki haftada bir video geldiği için. Yani Granny ile çok fazla oynamıyorum ama bıktım artık ya. Ya vallahi bıktım artık ya. Bu arada yayınlara başladım. Linkini açıklamalara falan bırakırım. Oradan gidip yayınlara gelebilirsiniz. Yani yayınlar videolardan daha fazla izleniyor. Yani diğer yayınlar yayıncılarda şöyle olur. Videoları mesela bir milyon izlenir ya. Yayınlarda üç bin dört bin kişi izlenir. Ne? Bende de tam tersi yani yayınlara daha fazla izleniyor. Her neyse siktir edin onu. Bugün e, şöyle bir challenge geldi aklıma. Granny bitirdik yani. Her şekilde bitirdik. Artık yapacak bir şey kalmadı. Bug videosu mu çekmedik? Ekstremde mi bitirmedik? Yani her şeyi yaptık. Granny birde yapacak bir şey kalmadığı için ben de bugün aklıma bir fikir geldi. Granny'de ölürsem yüzümü gösteriyorum. Yani tek seferde deneyeceğim, gireceğim. Ee, ölürsem direkt yüzümü göstereceğim. Bilmiyorum şu anda bu videoyu izliyorsanız görmüşsünüzdür ya da görmemişsinizdir. Şöyle hard modu alacağız arkadaşlar. Onun dışında ekstra kill açacağım. Ekstra zorluk yapacağım. Tamam. Quality'miz high. Şöyle girelim bakalım maça. Aa, vallahi hiç şu ana kadar yani hiç göstermedim diye biliyorum ben yüzümü. Bir kere göstermiş olabilirim beş altı sene önce. O da silinmiş videodur yani asla bulamazsınız. Neyse bakalım abi, ölmememiz lazım ya. Ben göstermek istemiyorum şu anda. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim geliyor. Ölmemem lazım. Gir şuraya, garantiye alacağım kendimi. Ananı sikeyim, götüme giriyordu az daha. Buradan vuramıyor değil mi? Eğilip falan şey yapmasın. Ben vazoyu alıp üst kata gidecektim. Aşağı kata enayi gibi indim ya. Bu arada orada karpuz vardı. Bak Rey Mysterio nasıl maskesini yıllardır açmıyorsa bende de öyle bir şey bu. Video çekerken yüzümü göstermiyorum anasını satayım. Benim de tarzım bu. Papan kurdu bak. Tövbe estağfurullah ya. Ananı sikeyim senin. Gördü ya, gördü ya. Hay. Al anahtarı. Kaç kaç. Nerede lan bu? Bacını sikeyim, bacını sikeyim, bacını sikeyim, açıl. Ay oğlum bir şey diyeyim mi? Ben bu kadar eksiğimde bu kadar strese girmiyordum lan. Ortaya bir iddia koyunca elini ayağınızı götünüze giriyor yani. Hard mode normalde kolay geliyor bana. Yani ego kasmak gibi olması kolay geliyor. Ama yani ortada bir şey var sonuçta, yüzüm var. Şu master key'i atalım. Nereden olursa kaçarız yani, bana fark etmiyor. Ama en kolayı kanalizasyon gibi duruyor. Çünkü üç tane bacık paraları. Oğlum nece konuşuyorsun sen ya? Kanalizasyonda sadece üç tane kilidimiz var. O yüzden hedef kanalizasyon. Ama bakarız.
Eşyalar nereden çıkacak, nereden edecek bilmiyoruz. Kain değil mi amına? Çekiç verirse çok güzel olur çünkü çekiçte çok açılacak yer var. O problemi ilk önce kaldırmamız kaldırmamız lazım ilk başta, buraları kes. Hadi bir çekiç ver be. Ya çekiç ver be.
Do you want to play hide and
Araba parçası verdi. Alalım. Yani başka ne yapacağız? Spesiyel anahtar var. Hiç gerek yok. Arabanın aküsü de burada, bir şey değil mi? Bulduk çoğu şeyi. Weapon key verir mi? Allah cezanı. Dur, ne yapabiliriz abi? Ne yapabiliriz?
Want to play hide and seek?
T bir to play hide and seek aşağı. Şunu şurada bayıltabilir miyim? Umarım görmez. Normalde görmemesi lazım. Umarım görmez. Tamam, orada bayıl sen. Kapıda da düşürdük. Umarım çıkmaz. Şimdi iki tane kilidi bulduk kapıdan. Şuralara bir bakalım. Aa, kitap var. Şifre ikiymiş bu arada. Onu da açarız. Bak, koyduğu yeri görüyor musun ya? Kitapsızsın oğlum sen. otuz saniyeliğine aramıza veda etti. Wrench de bulduk. Arabadan mı kaçacağız lan? Oğlum her şeyi bulduk ha arabadan. Buralardan bir şey çıkmaz. Wrench verdiyse buralardan bir şey çıkmaz. üç parça oldu, üç. Buralardan spark bulduk. Oo! Arkadaşlar arabadan kaçıyoruz. Netleşti. Arabadan kaçacağız da. Araba anahtarı, benzin, padlock var bir de aynen. Padlock'u unuttum ben ya. Doğdu mu? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Buraya mı geliyor? Senin yürüyüşünü, sıfatını sikeyim ben. Şurayı açalım. Yeniden bayıltırız belki. Bayıltalım. Ne oldu, görme, görme, görme. Görmedi. Sen bir daha bayıl. Tamam. Eşyalarımız burada. Takma işlemini sonra da yapabiliriz. Ama şu anda batarya ihtiyacımız yok. Kapıdan kaçmayacağız gibi duruyor şimdi. Bilmiyorum. Belki fikrim değişebilir. Ama kapıdan kaçamayız ya. Çok fazla ekstra kilidi de açtık. Burası çok zor. Hay senin ben şerefini sikeyim ya. Araba. Ay! Araba anahtarını bulduk lan. Weapon key çok güzel. Çok güzel. Abi çok iyi lan. Oğlum benzinle padlock mu kaldı? Bir şey değil mi? Benzinle padlock kaldı. Oğlum speedrun mı atıyorsun sen satayım? Bu ne hız lan? Normalde kesinlikle bu kadar hızlı bitiremem ha. Speedrun videosu da çekmiştim ben. Orada sekiz dakikada bitirmiştik. Bu, bakalım burada kaç dakika olacak. İyice bir ses yapalım. Buradan da doğabiliyor.
Doğdu. Ananı sikeyim. Dur dur dur. Strese soktun beni. Dur dur çekil lan, senin koluna bacağına var ya. Benzin burada mı? Yok değil. Nerede olabilir? Bir şey diyeyim mi? Çok güzel vurduk bu arada. Padlock key verdi. Gözün yağını yiyeyim. Safe key burada. Padlock buradan da çıkabilir. Bakalım. Abi hiç lazım değil ki bana bu ya. Ne yapabiliriz ki? Aa, anahtar düştü. Bir şey diyeceğim. Aklımda bir şey var. Şunu dışarıya çağırmak istiyorum. Şimdi kanalizasyonda biliyorsunuz ki bir tane daha tornavidayla açılan yer var. Şimdi bu örümceğin anahtarını alıp... Ne oluyor lan? Cihaz çöktü ya. Şimdi ben bir bayıltmam lazım ilk başta. otuz saniye otuz saniyedir. Gel. Bayıldın değil mi? Of. Tam doksandan vurduk. Ver kardeşim anahtarımı. Direkt abi seri tak. Ama şunu yapma ya. Gökdelenden atlamıyorsun ya. Oh! Oğlum buradaymış lan. Ben de şey sandım. Tak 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 yapıp geçiyoruz abi. Direkt tak. Doğmadın değil mi? Tamam ben atlıyorum. Allah'a emanet. Buralardan benzin çıkması lazım. Abi hiçbir yerde hiçbir şey yok ya. Neyse umarım buradan padlock key çıkartırız da aradan çıkar yani. Burada değilsin değil mi? Tamam. Umarım padlock verir. Bak playoffs falan uğraştırma beni ya. Uğraştırma, bizim de işimiz gücümüz var ya, hadi ya. Senin ben ta amına koyayım tamam mı? Oyun diye ben ta amına koyayım. Böyle namussuz bir, Allahsız bir oyun görmedim ben ya. En nefret ettiğim şey şu oyunda. Al bunu götüne sok tamam mı? Al. Ananı sikeyim. What? Ne olur öldüm, öldüm, öldüm. Arka kaputumda şu anda bir yanma hissediyorum. Abi nerede olabilir ya? Şuralara falan bakacağım. Aa çekiç. Çekiç işimizi görür. Al artık. Şuraya gireceğim abi. Buradan vuramaz diye düşünüyorum. Tamam. Tamam. Oğlum tırnağım uzamış anasını satayım. Eğilme tuşuna basamıyorum. Eskiden tak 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 şöyle şöyle uçuyordum. Şimdi yeteneklerimi kaybettim. Yaşlandık falan diyormuş. Al, o sopanın üzerine oturtacağım en son seni oyun diye var ya. Tamam ses yapıyoruz. Oyalamak abi. Bu oyunda oyalayacaksın ya. Başka imkanı yok.
Büyük ihtimalle Playhouse'un key'in içinde olması lazım padlock key'in. Ama benzin de ortalıkta yok. Ben nasıl yapacağım ya? Şuralara bakalım. Belki buralardan bir şey çıkar. Aa, benzin orada. Benzin almamız lazım. Sakın ölme, sakın. Tamam, benzinimi aldım ben. Geldi geldi hızlı. Ananı sikeyim, gördü gördü gördü. Koş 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 koş. Lan koş koş be koş be. Koş be ya. Abi sakın ölme bak, sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme. Tamam, izimizi kaybettirdik galiba. Abi sadece padlock kaldı. Sadece padlock kaldı. Hadi ölmeden bitiriyoruz ya. Bu arada yemin ederim tekte deniyorum. Şerefsizim ki tekte deniyorum. Şunun içinden çıkabilir mi acaba? Abi Playhouse'tan hariç nerede olabilir? Ben anlamadım ya. Ben buradan yardır. Ananı s- Şurada bir şey değil mi? Granny'nin halüsinasyonunu gördüm. Allah çarpsın. Sen ben bayıltabilir miyim? Lütfen. Sizi şöyle bir. Tamamdır. Şeyde tahmin ediyorum abi. Aklımda bir şey var. Tahminlerim doğrultusunda bu direksiyonu indirdiğimiz yerden Playhouse çıkacaktır. Ben niye robot gibi konuşuyorum? Ses kasmak lazım şurmuş burada. Fullledim sesi. Ananı sikeyim oğlum, dur şimdi yakalanırsak kulağım patlamasın. Neredeydi abi, ben nerelere geldim ya? Oğlum burası değildi ki. Ananı sikeyim. Hayır. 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 Bir daha böyle bir hareket yaparsan ananı sikerim seni. Oğlum direkt öyle karşıma çıkılır mı ya? Lan iddia var ortada, iddia. Aynen burada burada burada. Burayı açtık mı? Açtıktan sonra şuraya. Aynen doğru. Buradan Playhouse çıkması lazım. Buradan çıkmazsa şerefsizim. Abi bak. Her zaman söylerim. <gasps> Görme. Ananı sikeyim, dibimdeymiş. Dibimdeymiş. Ulan gram sikimde olmayan bir oyunsun, tamam mı bak, ama bir iddia olunca ya her oyunda ya. İddia olunca bak oyun kolay bile olsa eliniz ayağınız tutuşuyor yani bir şekilde. Bir de ben dediğim gibi yüzümü Rey Mysterio gibi böyle o maskesini çıkarmıyor ya, ben de onun gibi yüzümü namusla Abi ben bir daha konuşmuyorum ya. Cümle kuramıyorum ya. Tamam, şimdi bug'ımızı yapacağız.
Hadi. Hadi. Tamam oldu. Oldu. E. E. A. A padlock. Vallahi buldum lan. Tamam, buraya gelemiyorsun zaten hiçbir şekilde. Abi oyunu bitiriyoruz. Hadi. Şu anda başka bir şey kaldı mı? Want to play hide and sikeceğim seni de bir gün. Gelirse direkt aşağı atlayacağım. Abi başka bir şey kaldı mı benim unuttuğum? Tamam, akü var, wrench var. Padlock var. Benzin zaten doldurduk. Aynen şuraları wrench'le halledip. Tamam tamam bitti oyun, bitti bitti. Umarım biter bak. Beni köşede bir yerde yakalama. Bir de kapatalım da ne olur ne olmaz şimdi. Abi oyunu bitirelim ya. Vallahi yüzümü şimdi göstermek istemiyorum. İlerleyen zamanlarda belki olur da zaten illa göstermek zorunda kalırım. Ama şu anda challenge'ı başarmak istiyorum. Hadi be. Abi şunları patlatmakla nefret ediyorum. Ediyorum mu? Sen Adanalı mısın? Nerede bu? Açtık abi. Aa başka bir şey kalmadı. Koş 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 koş. Dur lan, kaputu indir. Kardeşim ben... Lan geliyor. Lan geliyor. Bas. Bas bas bas. Lan bayıldı. Ana. Öldün mü lan sen? Aa. Abi üzüldüm lan. Onunu s- Abi sen nasıl bir psychosun, gözünü seveyim ya. Oy ben sana kurban oy. Kaç, bir şey diyeyim, doğdu kaç. Abi Granny'yi bayılttık lan arabayla. Böyle bir şey var mıydı? Lan yine geliyor. Kardeşim kendine dikkat et. Allah'a emanet ol. Bu müzik ne böyle? Evet. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Gördüğünüz gibi challenge koydum bu sefer. Yüzümü gösterme challenge koydum. Hiç ölmeden bitirmeyi başardık. Bu arada Allah çarpsın ki tekte denedim. Yani direkt girdim oyuna. Bitirdim. Böyle bir içimde bir kaybedeceğim gibi bir his vardı. Siz de büyük ihtimalle başlığı görüp yüzümü gösterdi falan. Clickbait yemiş olabilirsiniz ama kusura bakmayın bu arada şimdi. Yani yüzümü ilerleyen zamanlarda kanalımız büyürse göstereceğim zaten. Ama şu anda göstermemeyi hala tercih ediyorum. Neyse bu videoda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi siktirin gidin lan.